Evet abi. Yıllardır beraberiz bir türlü.
Evet. Video yapamadık, bir ders yapamadık, bir muhabbet edemedik dedin.
Evet abi.
Oturttun beni böyle. Beni herhalde hesaba çekeceksin.
Estağfurullah abi.
Ha, yani bu da estağfurullah da işin böyle tüccarlığı biraz.
Evet.
Estağfurullah tüccarlığı var biliyor musunuz? Aynen öyle de. Ama tevazu içinde böyle.
Evet.
Yaman bunu sıklıkla yapar. Estağfurullah abi yani hani benim dediğim olur. Ama estağfurullah ya.
Çok üstüme yapışmaz böyle şeyler.
<laughs> Evet. Bakın şöyle bakarsanız zaten anlarsınız. Gülsene be. Bak gülünce daha net anlaşılıyor. Çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Evet kardeşim buyur. Seni dinliyoruz. Ne yapalım? Mecbur dinleyeceğiz yani. Bugün sen anlatacaksın, biz dinleyeceğiz Yaman.
Ben mi anlatacağım?
<laughs> He?
Bileydim hazırlıklı gelirdim abi.
Biz birlikte konuşuruz inşallah.
Aha.
Sen sorarsın, ben cevaplarım. Ben sorarım, yine ben cevaplarım. <laughs>
Şimdi ben şunu sormak istiyorum yani. Bir kişi niye siyer okuması lazım? Ya da niye siyer anlatması lazım? Siyer vakaları farklı mı ki? Hep aynı şeyleri zaten duyuyoruz mesela.
Ya bugünün insanının en çok ihtiyaç duyduğu zat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çölde bir bedevi gibi düşün yani. Susuz kalmış, böyle artık etleri kurumuş yani, çekilmiş, kanı çekilmiş yani. Şimdi bu insanın o suya ihtiyaç duyduğu gibi bugünün insanının Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını tanımaya ihtiyacı var. Çünkü onun hayatında ne var? Bir örneklik var, bir önderlik var, bir rehberlik var. Yani bugün bir insan evlilik sürecinde bile bir rehbere ihtiyaç duyuyor yani, değil mi? Hatta ayrılacaksa bir rehbere yönlendiriliyor. Evlenecekse bir rehbere yönlendiriliyor. Çocuk geliştirilecekse bir rehbere yönlendiriliyor. Bir ders verilecekse bir rehbere yönlendiriliyor. Bir iş yeri kurulacaksa bir rehbere yönlendiriliyor. Bir davası varsa hukuksal bir rehbere yönlendiriliyor. Bir elçiye yönlendiriliyor, değil mi? İşte insanın bugün yaratılış sebebi bu. Allah Resulü'nü tanımak, anlamak, bilmek, onunla birlikte olmak. Mesela şurada ışıklar var, burada kameralar var, önümüzde mikrofon var. Bunların bir amacı var yani. Ne bunun amacı? Kayıt altına almak. Şimdi kainatın da bir yaratılış amacı var. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı bu kainat olmazdı. O zaman buradan netice şu çıkıyor. Bu kainatın yaratılış amacı insanların veya insanlığın Allah Resulü'nü tanıması, ona ittiba etmesi, evlenirken nasıl bir evlilik yapacağım sorusunun cevabını Allah Resulü'nden alması, çocuk yapacağım, nasıl yapacağım, zifafa nasıl gireceğim, yani bunun cevabını Allah Resulü'nden alması, ticaret kuracağım, bir sistem üreteceğim, sistemi devam ettireceğim, bunun cevabının Allah Resulü'nden alınması, bir öğrenci, bir talebe yetiştireceğim, talebe okutturacağım, bir gence ulaşacağım, birinin elinden tutacağım, İslam adına bir proje ortaya koyacağım ve bir strateji üreteceğim. Onun hayatında bir rehberlik var ve kainat onun için yaratıldı ve sen ondan uzak bir hayat yaşıyorsun. O yüzden bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımamız lazım ve aslında o bizim için şu kainattaki Cenab-ı Hakk'ı da gösteren en büyük delil. Yani burayı da es geçmememiz lazım. Yani Allah'ı tanımanın yolu nereden geçiyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan geçiyor. Üstad Hazretleri diyor ki Cenab-ı Hakk'ı diyor bize tarif eden üç külli muarrif vardır diyor. Muarrif delil vardır diyor, öğreti vardır diyor, en büyük ispat vardır diyor. Bunlardan bir tanesi nedir diyor? Kainat kitabıdır. İkincisi nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Üçüncüsü nedir? Kur'an-ı Kerim'dir diyor. Şimdi bir insan atom artı partikülünden semavattaki yıldızlara kadar her şeyi incelese, kainat kitabını şöyle bir incelese, kendisine gece yapmak için bunları yok sayabilir. Kendi kendine oldu diyebilir, sebepler yaptı diyebilir, tabiat yaptı diyebilir. Yani bunları söyleyebilir ve kendisine gece yapabilir bir insan. İkincisi, çok duyuyorsun sen sokakta, Kardeşim yani bin dört yüz yıl önce gelmiş, bin beş yüz yıl önce gelmiş bir kitabın bugün değişmeme ihtimali mümkün değil. Sen ne kadar ispat da yapsan o adama bin beş yüz yıl önce gidemiyor adam. Kafa itibariyle bin beş yüz yıl önce gidip o ayetlerin değiştirilmemiş olduğunu, muhafaza altında olduğunu bilemiyor. Bilebilmesi için Allah'ın zannı lazım. Allah'ın zannı onda olmadığı için, çok düşük olduğu için Allah o ayetleri koruyamayacak kuvvet ve kudrette o adamın aklında. Bunları yok sayabilir bir insan. Ama ortada bir delil var ki muazzam bir delil. Yürümesiyle, oturmasıyla, kalkmasıyla, yemesiyle, içmesiyle, ortaya koyduğu stratejilerle, yetiştirdiği talebelerle binlerce, on binlerce, yüz binlerce ve öyle bir çağda, öyle bir zamanda gelmiş ki kainatın sinesi çatlamak üzere bir çağda, bir zamanda gelmiş ve öyle bir nesil türemiş ki ondan. Şimdi bir insanın buna gözünü kapayabilmesi mümkün değil. Yani gözünü kaparsa aslında kendisine gece yapmış olur yani. Ve Efendimiz için Üstad Hazretleri şöyle ifade buyuruyor. Biraz daha uzatabilir miyim?
<laughs> Olur olur.
Heh, uzatayım. Şöyle ifade buyuruyor. Diyor ki o aleyhissalatü vesselam bu kainatın ayetel kübrasıdır diyor. Neymiş?
En büyük delili.
En büyük delilmiş. İki, divan-ı nübüvvetin hatemidir. Üç, belki burayı herkes anlayamayacak ama böyle ehli ilim arkadaşlar var. O arkadaşlar belki buralarda işte notlar alacaklar falan. <laughs> Ya herkes hakikaten her meseleyi anlayamıyor. Ama işte konuşurken işi de çok basit düzeyde bıraktığın zaman bu sefer ehli ilim arkadaşlar sıkılıyor. O yüzden bazı kelimelerim herkes tarafından anlaşılamayabilir. Buradan inceden bir mesaj göndermiş olayım yani. Birincisi neymiş? Bu kainatın Efendimiz Ayetel Kübrası.
Til Kübra.
İkincisi Divan-ı Nübüvvetin hatemi. Üçüncüsü Künûz-ü Mahfiye'nin miftahı. Ya muazzam. Bu zaten üçüncüsü beni bitiriyor. Geçen sene Esma yılıydı ya. Esma bir adamda ne kadar açılırsa oralarda açılıyor o yüzden. Birincisi Ayetel Kübra. En büyük delil. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı her şey mi işaret ediyor kainatta? Ya bir taşla mı Cenab-ı Hakk'ı işaret ediyor? Evet. Ondaki esma tecellisi kadar Cenab-ı Hakk'ı gösteriyor bize. Yani bir kuş semada uçan ya da aylar, yıldızlar, güneşler, atomlar, atom artı hepsi bize Cenab-ı Hakk'ı gösteriyor mu? Gösteriyor. Peki bir sure var. Hangisi o? Cenab-ı Hakk'ı en külli manada bize gösteren?
Bir ayet mi, sure mi?
Sure. Evet. En külli manada.
Bakara suresi mi?
En külli manada.
<laughs> Ayet deseydin diye Ayetel Kürsi diyecektim de.
Ayet diyelim. <laughs> Evet.
<laughs> Tam Ayetel Kürsi o zaman.
Ayetel Kürsi.
Evet.
En külli manada gösteriyor değil mi bize? Şimdi nasıl Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak en külli manada gösteriyorsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ne yapıyor bize? En külli manada Cenab-ı Hakk'ı gösteriyor. Ne ile? Bütün hayatıyla ve yaşantısıyla. Neden siyere ihtiyacımız var? İşte bu yaşantıyı ve bu hayatı anlayabilmek için bizim siyere ihtiyacımız var. Üçüncüsü neydi? Kunûz-ü Mahfiye'nin miftahı. Miftah?
Anahtar.
Anahtar. Anahtar ne işe yarar?
Kapıyı açmak için.
Hangi kapıyı açacak?
Künuz-u Mahfiye gizli bir hazine.
Gizli bir hazine var değil mi? Hazinede neler var? Aman ya Rabbi. Yok yok. Kainat yaratılacağı günden son güne kadar. Hatta bırak kainatı.
Kainat yaratıldıktan ve insana ruh üflendikten sonra insanın irtibatta olduğu o seksen bin alem. Hatta bırak seksen bin alemi, cenneti, cehennemi, oraların lezzeti hepsi nerede? O gizli hazinenin içerisinde mi? İçerisinde. Peki bunları talim eden ilk şahsiyet kim? Adem Aleyhisselam. Peki nasıl talim ediyor? Biz Esma'yı Adem'e ne yaptık? Talim ettirdik diyor değil mi Cenab-ı Hak? Peki bu talimin neticesinde melekler ne yapıyorlar? Subhaneke. La ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Aynıları nasıl çıkartıyorum? <laughs> İyi çıkartıyor değil mi?
O, o detay önemli abi.
Önemli. Şimdi melekler secde ediyor. Etti melekler secde. Peki bu melekler neye secde ettiler? Neye secde ettiler biliyor musun? Şimdi Adem Aleyhisselam Cenab-ı Hak dünya yaratılacağı günden son güne kadar, kıyamete kadar, hatta belki de kıyamet ötesi. Ne kadar ilim varsa, ne kadar bilim varsa, ne kadar teknoloji varsa, ne kadar fen varsa, ne kadar bela, musibet, sıkıntı, sorun, problem varsa ne yapıyor Adem Aleyhisselam'a? Bunu yediriyor ve içiriyor. Ve Adem Aleyhisselam Esma'yı öyle talim ediyor ki bunun neticesinde melekler secde ediyorlar. Demek ki nasıl bir ilim değil mi? Şimdi mesela benim beyin dememle beyin cerrahının beyin demesi aynı olur mu?
Hayır.
Peki Harvard'da yüksek lisans yapmış birisinin beyin demesi aynı olur mu?
Hayır.
Birimiz iki dakika, öbürü iki saat, belki öbürü iki yıl beyin hakkında konuşabilir.
Evet.
Neye göre bu beyin hakkında konuşabilme yeteneğini elde etti?
İlim.
İlim. Yani geçtiği tedrisat, aldığı eğitim ve eğitim aldığı şahıs, kurum, kimse. Bunlar önemli. Şimdi Adem Aleyhisselam nasıl bir tedrisattan geçti? Aman ya Rabbi. Kimden ders aldı? Cenab-ı Hak'tan ders aldı. O yüzden Adem Aleyhisselam aslında bugünü çok iyi biliyor. Adem Aleyhisselam Esma'yı talim ederken kamerayı da biliyordu, mikrofonu da biliyordu, teknolojiyi de biliyordu, feni de biliyordu. Ama bir fihrist olarak biliyordu. Bu anlattığım hazinelerin keşfi kime nasip oldu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasip oldu. Neden? Çünkü kainat onun için yaratılmış ya. Esma bu kadar Adem Aleyhisselam'da tecelli ediyorsa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da ne kadar tecelli eder? Şimdi neden siyer bilmeliyiz? Ya bu kadar duru, bu kadar saf, üzerinde bu kadar esmanın tecellisi olan, gizli hazineleri keşfetmiş, her şeyin farkında, huzurun, mutluluğun farkında, çocuk nasıl güzel yetiştirilir bunun farkında, nasıl güzel evlilik yapılır, benim yüzük nerede ya? Nasıl güzel evlilik <laughs> yapılır bunun farkında, nasıl aile yönetilir bunun farkında, nasıl esnaflık, tüccarlık yapılır bunun farkında, nasıl eğitim, bunlardan mahrumuz ha biz şu anda. Sokaklarımız, caddelerimiz, okullarımız, kurumlarımız, eğitim kurumlarımız, her sene eğitim sistemi değişiyor.
Ya da adalet mesela şu günlerde en çok problemimiz olan şeylerden bir tanesi yani.
Ya evet, evet.
Evet bir kanun var ama demek ki kanunun o adalet seviyesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize uyguladığı, söylediği şekilde değil. Demek ki adaleti sağlamıyor kanun uygulansa bile.
Evet, sağlamıyor. Neden sağlamıyor? Beşer adaleti ancak bu kadar oluyor.
Evet.
Yani bir kanunu Kur'an-ı Kerim'den çıkarttığın zaman sistem değişiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani mesela şeriat yasasını çıkartıyorsun. Bir yasa. Hırsızlık başlıyor, taciz başlıyor, tecavüz başlıyor. E şimdi bir tanesini çektiğin zaman arka tarafta bu kadar ciddi problemler oluyorsa.
Evet.
Bütünü çekersen nasıl düzelecek bu sistem?
Evet.
Ya. Bir de kainatta bazı kavramların oturması için Efendimizin tanınması lazım. Kainatın anlam kazanması için. Bediüzzaman Hazretleri'nin muazzam bir ifadesi var. Diyor ki anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa kağıttan ibaret kalır. Abi bence bu sözü anladın mı? <laughs> Abi ya bütün deistleri bir yere toplayıp <laughs> anladın mı abi?
Nereye yazabiliyorsak yazalım. Heh. Evet.
<laughs> bu, bu, bu böyle çok büyük bir böyle broşür mü deniyor ona, ne deniyor?
Bunu... Evet.
Bez bir yazı haline getirip böyle o deistlerin gözüne anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa kağıttan ibaret kalır. Bire gafiller diye alt tarafa da ekleyip kırmızı ünlemi de şöyle <laughs> koyup, anladın mı?
Evet. Gerçekten.
Muazzam bir örnek ya. Şimdi benim Rusçam var. <laughs> Hep söylüyorum Rusçam var. Ne yapayım, var var ki söylüyorum. Ya olmayaydı.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Bana ait mi? Estağfurullah. <laughs> Yaman sever. Ve ben bu Rusça ile bir eser ortaya koyuyorum. Diyorum ki ben üç yılımı ayırıyorum ve Rus tarihiyle alakalı bir çalışma yapacağım diyorum. Rusya'ya gidiyorum, müzeleri geziyorum. Pushkin Müzesi'ne gidiyorum. Bu arada işte gittiğim geldiğim yerler. Kiev'de Arsenal Müzesi'ne gidiyorum. Sonra çok kaliteli bir eser ortaya çıkartıyorum. Getiriyorum böyle. Matbaa da iyi bir matbaa. Dünyanın böyle abartayım biraz. Yani çok iyi kağıt, çok iyi. Getiriyorum, önüne koyuyorum senin. Sen bu kitabı anlayabilir misin?
Hayır.
Nasıl anlayacaksın? Neye ihtiyacın var?
Bunu bana öğretebilecek, anlatabilecek birisi lazım.
Tercüman. Neymişim ben? Tercüman. İngilizceyi senden öğreniyoruz, Rusçayı benden öğreniyorsun. Gerçi ben İngilizceyi de senden öğrenemiyorum ama. Tercüman sana o kitabın içerisinde ne var anlatır mı? Anlatır. Bak basit bir kitaptan bahsediyoruz. Mesela evleniyorsun, evlilik sürecindesin. Buzdolabı aldın mı?
Evet.
Çamaşır makinesi.
Evet.
Açtırdın mı?
Yok, daha açmadım.
Kendin açtın mı?
Yok, kendim de açmadım.
Açabilir misin kendin?
Hayır.
Niye açamazsın?
Garantisi biter.
Evet. Ne lazım? Elçi lazım. <laughs> Ya sana elçi gönderecekler. Anladın mı? Diyecekler ki biz sana elçi göndereceğiz. Sen ancak o elçiyle açabilirsin onu. Eğer elçisiz açarsan ne olur? Garanti dışına çıkar. Ey deistler. Kurban olayım şurayı iyi dinleyin ya. Ya bir basit buzdolabı <laughs> bile. Benim size düşmanlığım yok ha. Siz de bana insan cihetiyle kardeşsiniz yani. Ben herkesi seviyorum. Herkese kucak açıyorum yani. Benim sinem elhamdülillah çok geniş yani. Biz bize hakaret eden insanlara sinemizi açmışız. Deist olup delikanlı olanlara mı açmayacağız yani? Benim, benim sinem açık, ateist olsun, deist olsun, agnostik olsun. Yeter ki fikri olarak küfre girmiş olsun. Yani İslam'a zarar vermesin, kendi düşüncesini savunsun, kendi düşüncesini müdafaa etsin ve delille gelsin. Yani tatlı su ateisti, tatlı su deisti olmasın, delille gelsin. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki "Kul hâtu burhanakum in kuntum sadikin" diyor. Yani varsa elinizde bir delil, gelin oturalım, konuşalım, tartışalım ama meselemiz o değil. Şimdi basit bir buzdolabı, basit bir çamaşır makinesi, basit bir televizyonun kurulumu için bile elçi lazım. Bunlar madde. İnşaata başlıyoruz. Kaç tane elçi lazım?
Abi yüz tane ben diyeyim mi?
Çok elçi lazım ya.
Evet.
Anladın mı abi? Bir de inşaat da abi, <laughs> anladın mı? Bekçi bir elçi.
Evet.
<laughs> Anladın mı abi? Yani be- bekçi hatta müteahhitten daha sağlam.
Evet.
Yani. Şimdi bak inşaata başlıyorsun. Makine mühendisi bir elçi, iklimlendirmeci bir elçi, inşaat mühendisi bir elçi, mimar bir elçi, müteahhit, müteahhit en büyük elçi. Niye onları koruyup muhafaza ediyor? Ya bak bu kadar elçiye ihtiyaç var. Şimdi bunlar makine ya, madde. Taş bunlar yani. Metal. Anladın mı? Metal parçası yani bunlar. İnsan on sekiz bin alemle irtibatı olan bir şahsiyetten bahsediyoruz. Yani bir insandan bahsediyoruz. Bir beşerden bahsediyoruz. Şimdi bu insan duyguları var. Doğuyor, yokluktan varlığa çıkartılıyor. Bir bakıyor annesi var, babası var. Bir anda lan nereden geldi bu şefkat, merhamet, muhabbet? Nereden geldi yani bu bu kucağa alma, koruma bir yerden gelmiş olması lazım. Şimdi bunların bir anlam kazanması lazım yani. Anladın mı? Bak neden siyer? Bunların anlam kazanması için siyer. Bu birazcık gelişiyor yani, büyüyor. Mesela ergenlik dönemine geliyor. Ergenlik döneminde sevgi, aşk, muhabbet, kin, nefret, öfke bunlar duygu mu abi?
Evet.
E şimdi bir metal parçası değil, bir madde değil yani insanda var. Biraz daha ilerledi mi yaş? Yaşlılık ne kadar zor değil mi? İnsan ölmek istemiyor, korkuyor. Musibetler geliyor insanın başına. Kaza geçiriyor, elini kaybediyor, arabasını kaybediyor, gözünü kaybediyor. Sıkıntılarla karşı karşıya kalıyor. Bazen tartışıyor, iş yerinde biriyle tartışıyor. Ve bu insan neticede bir sürü duygusu var. E şimdi basit bir evin, arabanın, buzdolabının bile bir elçiye ihtiyacı varken insanın bu duygularını anlamlandıracak ki en son ölüm gibi bir hakikat var ve bu insanın bu duygularını anlayabilmesi, anlamlandırabilmesi, yaşayabilmesi için neye ihtiyaç var? Yine bir elçiye ihtiyaç var. Yani elçisiz insanın kendini anlayabilmesi, idare edebilmesi, kontrol altına alabilmesi mümkün değil. Şimdi anladın mı neden siyer?